Amatör dansı yapacağım. O zaman başlayalım.
Manifest ya. Sanıyor ki herkes ona hayran. Yeah, yeah. Aynada kendine hodri meydan. Ama bu sefer knockout, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Sus benimle. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu son rövanş. Sen önce boş laf ama. Dur. Sıkılmadım reddetmekten. Seni çok üzdüysem devam edeceğim. Yine bozdum oyunu. Yokmuş rakiplerin, hiç yokmuş yanlışların. Ama aşk sandıkların gülmeden zor duruyor. Ama bu sefer knockout, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Sus benimle. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu son rövanş. Sen anca boş laf ama. Taktik, maktik, işlemez yok. Başta inandım, bir kere yandım çok. İstedim ben, istemedim değil. Kalbimin ortası tutu buz yeni değil. Kurduğun tuzakta, düştün inatla. Yenildim bana amatör. Kafamın içinde oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu son rövanş. Sen anca boş laf ama.
Evet arkadaşlar, dansımız bitmiş durumda. Şimdi ee, bu ilk gösterişimizdi. Şimdi abla bu amatör dansı nereden alınır? Şimdi size göstereceğim. E, ilk önce ee, buraya girmeniz gerekiyor. Ah, giremedim. Buraya giriyoruz.
Şimdi hediye paketleri var ya arkadaşlar. Şimdi oraya geliyorsunuz. Bunların hepsini tamamladınız. yirmi dördüncüye geldiniz. Pardon, yirmi üç ya da yirmi dördüncüydüm. Evet, yirmi üçmüş. Bakın buradan alabilirsiniz amatör dansını. Ve ben aldım ve çok iyi. Şarkısıyla da beraber çok iyi. Sizin de almanızı tavsiye ederim. Size gösterdim. Bir like'ınızı da alırım. Görüşürüz.